Arkadaşlar merhaba. Bugün labne peyniri yapıyorum. E, labne peynirim için burada bir kilogram kadar sütüm var. Sütümü kırk beş derece kadar ısıttım. Yani yoğurt mayaladığınız ısıdan birazcık bir tık daha e, yüksek bir ısı olacak. Parmağınızla test edebilirsiniz. Burada da e, süzme peynirim var. Taze süzme peynirimi şöyle bir yemek kaşığı kadar sütle birlikte iyice ezdim. Şöyle güzelce pürüzsüz bir kıvam haline aldı. Şimdi sütüme peynirimi döküyorum. Evet, şimdi ağzını kapatacağım. Güzelce saracağım ve beş altı saat, hatta biraz daha bile fazla olabilir. E, kış olduğu için mayalanmasını bekleyeceğim. Daha sonra süzeceğim. Evet, bir gece beklettiğim labne peynirim çok güzel mayalanmış. Şimdi birazcık da, yani açtım şu anda üzerini. Şimdi bir saat kadar, bir iki saat kadar da buzdolabında bekleyeceğim. Daha sonra da süzeceğim. Buzdolabında birkaç saat beklettiğim peynirim çok güzel kıvamlanmış. Şimdi süzgü bezime alıyorum. Ve peynirimin süzülmesini bekliyorum. Bu şekilde üzerine bir ağırlık koyarak peynirimin süzülmesini bekleyeceğim. Evet, süzülmeye bıraktığım labne peynirim şöyle güzelce süzülmüş. Kıvamı da güzel. Şimdi onu kabıma alabilirim. Evet, labne peynirimi kabıma aldım. Tarttım, üç yüz gram labne peyniri elde etmişim. bir kilo sütten üç yüz gram labne peyniri elde etmiş oldum. Hem ekonomik hem de sağlıklı. Çocuklar için e, sabahları ekmeğin üzerine sürmek için kullanabilirsiniz. Tatlılarınızda ben öyle yapacağım. Tatlılarınızda, cheesecake'lerinizde kullanabilirsiniz. Hem ekonomik hem de sağlıklı bir peynir elde etmiş oldum. Hepinize afiyet olsun.
Videomu izleyerek siz de evinizde kendi labne peynirinizi yapabilirsiniz. Sevgiler. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmazsanız sevinirim.